Selamlar, hoş geldiniz canlar. Canlarım nasılsınız, iyi misiniz? <laughs> Şey gibi, Adile Naşit gibi oldum. Evet, senin yol bir ara yaklaşıyor, bir ara uzaklaşıyor. Şimdi burada iki ay bir mesafe girmiş yolunla senin arana. Dur bakalım fincanımızda ne diyecek bize. Şimdi videonun sonunda sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın dediğim için şimdi bazı insanlar eleştirmiş olabilirler. Ama nasıl ki, şimdi size şunu söylemek istiyorum. Nasıl ki kötülük, hani böyle kötülüğe sesimizi çıkartmadıkça kötülük hızla yayılır ya. İyiliğe sesimizi çıkartalım da iyilik de yayılsın canlar. Değil mi? İyilik de yayılsın. Niye hep kötülük yayılsın? Şimdi tam şu ortaya bir bakalım. Şimdi biriyle kafa kafaya vermişsin. İnşallah görünüyordur. Şimdi ben burada kameradan bakıyorum, görünmüyor gibi. Şimdi burada diyor ki biriyle kafa kafaya vermişsin ve o kişi kimse, hayatındaki insan olabilir mesela o. Evet, siz bu ara biraz sıkıntılı zamanlardan geçiyorsunuz. Hatta biraz aranıza mesafeler falan girmiş olabilir. Ne gibi mesafeler? Mesela genç bir arkadaşımsın, hayatındaki insan askere gitti. Bunun gibi mesafe. Mesela hayatındaki insanla ilişkinize bir müddet ara vermek zorunda kaldınız. Bazı durumlardan, bazı sorunlardan dolayı. Diyor ki aslında hayalleriniz ortak diyor. Şimdi böyle bitmiş gibi görünen bir ilişkinin ilerleyen zamanlarda, ama hemen şimdi şu an diyemeyeceğim. Ne zaman gibi? Temmuz ayı gibi yeniden hayatına girmesi, girmeye çalışması. Ama tabii ki şimdi şöyle de bir durum var. Şimdi böyle ilişkilere mesafe koyuyoruz ya ilişkilerde. İşte biraz ara verelim de işte şu süreç sonrasında yeniden başlarız. Böyle bir dünya yok yani. Sen istediğinde e, istediğinde ara vereceğiz. Sen istediğinde geri mi başlayacağız? Böyle bir dünya yok yani. Şimdi ya sen e, ilişkiye geri başlamak istediğinde ben hayatıma başka birini almış olursam peki ne olacak? Değil mi? <clears throat> Şimdi ay kız buraları ıslattım ya. Şimdi etrafın aslında temiz, aydınlık, temizlenmiş gibi görünüyor. A ve R. Mesela Aras gibi bir isim olabilir. A R, işte adının içinde A R harfleri olan ya da adında soyadında mesela Arzu gibi falan. Şimdi burada diyor ki senin diyor hayatında yaşadığın bazı zorluklar var diyor. Ama dikkat edersen beş ve iki rakamları çıkmış. Bunu şöyle mi yorsam acaba? Şimdi diyeceksin ki çok uzun zaman attın. Yani böyle elli iki. Şimdi elli iki ne olabilir? beş ve iki. elli iki gün içerisinde diyeyim. Belki bu sorunlarından inşallah kurtulmaya başlayacaksın. Bak burada bir koltuk çıkmış ve o koltuğa oturmuşsun. Şimdi senin sen adın Arzuysa ne bileyim ya da bunun adın içinde A R harfleri varsa. Şimdi diyor ki sen herhalde bir yere gitmek istiyorsun. Belki memleketine gitmek istiyorsun. Belki de uzak bir yola gitmek istiyorsun. Hani tatil yapmak istiyorsundur. Hayatındaki insan biraz zorluk çıkartıyordur. Arka arkaya koltuğa oturmuşsunuz, gidiyorsunuz, merak etme elli ikili bir vakitte. Burada bir Şimdi kuş mu kedi mi belli olmayan bir varlık çıkmış. Bak kulakları dikkat et, kedi gibi de kuş gibi de ama. Yani şimdi böyle şöyle bir şey olabilir. Seni çok fazla rahatlatacak bir haber alabilirsin. Kedi ve kuş ya. Şimdi diyor ki hemen böyle önünde aydınlık kapılar açılıyor. Bak sıkıntıların böyle sis bulutu gibi inşallah uçuyor gidiyor. Ç ve P. E, dikkat et, burada Ç ve P harfleri çıkmış. Bak Ç, P. Ç ve P harfleri çıkmış. Ee, ne olabilir? Adın içinde Ç P olan ya da çarşamba, <laughs> perşembe gibi. Çarşamba, perşembe gibi bir zamanda böyle çok rahatlayacağım bir sürece giriyorsun. Bak burada da bir sanki böyle bir yerde böyle aşağı doğru sallanmış bir koza var. Hani kozanın içinden kelebek çıkar ya, ne demek oluyor? İşte çarşamba, perşembe gibi diyebilirim sana. <clears throat> Çok önemli, çok seni rahatlatacak, senin hayatını değiştirip dönüştürecek bir haber alabilirsin. Hemen böyle hayatın güzel bir şekilde yola giriyor ama çok dedikodular var. Ne yapıyoruz? Boş veriyoruz, önemsemiyoruz dedikodular. Bizi kıskananlar yapıyor. Boş ver. Siz yapın, siz harekete geçin, siz eylem içinde olun. Onlar sadece baksınlar, dedikodu yapsınlar. Yani böyle belli belirsiz, böyle görünmeyen ama hissettiğin, bak hislerine güven. Çünkü insanın ilk hissettiği her zaman doğrudur. O sana her zaman doğruyu söyler. Yüksek benliğin. Şimdi burada diyor ki bu sıkıntıların arasından yukarı doğru çıkan bir balık var. Böyle dikmiş burnunu havaya doğru, yukarıya doğru çıkıyor. Yani kim seni aşağı çekmeye çalışırsa çalışsın, yapamazsın, olmaz, edemezsin. Şimdi neydi? Her zaman bizim etrafımızdaki insanlar bizim işlerimizle ilgili direnç oluştururdu. Ama bunu bilerek ya da bilmeyerek yaparlar. Şimdi burada bir at nalı çıkmış. İnanılmaz şanslı olacaksın. Diyor ki dalga dalga böyle dedikodular, sorunlar, bunların hepsi hayatından dalga dalga çıkacak. Hızlı yapmaya çalışıyorum, şarjım bitiyor. Şimdi burada bir bir kaplumbağa, bir su kaplumbağası düşün. Onun üstüne çıkmışsın. Bak böyle bir yolunuzu, böyle yol çiziyorsunuz. Bu yol, yolun da her yeri açık. Bu yolun doğrultusunda yukarı doğru yükseliş yaşayacaksın. Ne olabilir? Mesela biraz borca girebilirsin ama ev almak için. İşte ne bileyim biraz maddi zorlanmalar yaşayabilirsin. Ama bunun karşılığında güzel bir evin olur. Hani çünkü dipten çıkıyorsun ya, demek ki burada biraz zorlanma var. Zorlanarak yukarı doğru çıkıyorsun. Ama diyor ki sonuç güzel. Hani biraz belki zorlanacaksın, işte ödeme zorluğu bilmem ne. Yani bir ev alındığı zaman da ailecenek sorun çekiliyor, sıkıntılar çekiliyor ama sonuç güzel yani, güzel, istediğin gibi muhteşem bir ev olacak burada. Şimdi burada bir ay yıldız çıkmış. Devlet kapısıyla alakalı. Ne zamandır beklediğim bir para meselesi varsa, ne bileyim anneden kalan bir miras varsa ama bir türlü gelmiyorsa. Bak dikkat et, etrafında sorunlar var. Bak dikkat et. Hani aslında e, bunun da yolu açık ama biraz zikzaklı bir yol. Yani biraz inişli çıkışlı. Hani böyle haber geliyor ama bir türlü bir şey olmuyor gibi düşünsen bunu. E, biraz daha zamanı var. Az bir sabret ama gelecek, merak etme.
Dimdik durmuşsun şurada. Şurada birisi var, önünde böyle eğilmiş gibi. Şimdi burada diyor ki sen diyor burada diyor hayatında sana sorun gibi görünen ya da sorun yaratan insanlar olur, olaylar olur, her neyse. Evdeki mesela evinde de olabilir. Bir arınma, bir değişim, bir dönüşüm, bir şifalanma zamanın, zamanına giriyorsun. Bir kere sana sorun olan herkesi hayatından göndereceksin. Gerçek anlamda rahatlayacaksın. Hatta burada bak cadı gibi bir şey de gidiyor zaten hayatından. Ama ne olacak? Göndereceksin, rahatlayacaksın ve arkasından hayatına senin için iyi olanlar, güzel olanlar gelecek. Şurada bir beş rakamı çıkmış. beş vakit içerisinde şurada boylu boyunca yatan biri var. beş vakit içerisinde birazcık böyle senin için aile konuları önemli olabilir. Ne gibi? Mesela hmm, kendi ailen, anne baba yahut da evliysen eşinin anne babasıyla ilgili sağlık problemleri olabilir. Bunlar için biraz koşturmacaların olacak. Şimdi bu muhtemelen bence eşinin ailesiyle ilgili diye düşünüyorum. Burada boylu boyunca yatmış biri var. İşte sen burada buna destek olacaksın. Belki ona ne bileyim böyle ona refakat etmek zorunda kalabilirsin. Bunun gibi bir süreçlerden geçebilirsin. Bunlar da böyle zorlayıcı, biraz sıkıcı süreçler. Şimdi burada N harfli birinden bak koşarak koşar gibi gelen böyle el, adının hani elinde tutmuş resmen adını, baş harfini, N harfli birinden sana böyle güzel bir balık geliyor. Yani güzel bir iş fırsatı getirebilir sana. Yani birlikte şöyle şöyle bir iş var, gel bunu birlikte yapalım falan gibi. Burada diyor ki hani biraz da maddi sıkıntılarım var ya, biraz çekinerek ya bilemiyorum ki falan yapabilirsin ama bu diyor ki bak sana böyle diyor çok ani, çok böyle ani ve büyük değişimler olabilir hayatında diyor. Bu ilişki konularıyla ilgili de olabilir. Bu işle güçle ilgili de olabilir. Bu ev konularıyla ilgili de olabilir. Hiç beklemediğim bir şekilde ani bir, aniden birden kocan gelir der ki ya böyle böyle bir ev var, alıyorum, hadi taşınıyoruz. Bunun gibi. Keşke, değil mi? Burada iri yapılı bir erkek çıkmış. Dikkat et, karşısında bir bayan var. Bak etekli falan olduğu için bayan diyorum. Ve bu iri yapılı erkeğin, iri yapılı derken şişman anlama, biraz böyle yapılı diyeyim. Ee, bunun böyle dikkat edersen bak kucağında şöyle göz görüyor musun bak. Şimdi diyor ki bu senin hayatındaki insan olabilir diyor ama sen bununla ilgili bir takım gerçekleri bilmiyorsun. Onun anlattığı kadar biliyorsun ve o anlatırken sana böyle hemen onun ayaklarının altında bir, iki, üç kişi var. İki kişiyi bir grup yapmış, yani iki kişiyi bir gruba almış, bir kişiyi dışarıda bırakmış gibi anlatıyor olabilir. Ama aslında bu böyle değil diyor. Burada bu yalan söylüyor ve sen bunun söylediği yalanı öğreneceksin diyor ve bundan sonra hayatından temelli çıkartacaksın gibi görünüyor. Kafanın üstüne başka birini almışsın zaten. O aldığın kişinin elinde böyle güzel bir kalp çıkmış. Gerçekten seni seven, sana değer veren birisi. Bak burada şey hani böyle dişçi aleti olur ya, pense diş çekerler. Diyor ki o, o artık o sana hmm, kangren olmuş gibi.
Gerçekten bu ilişki senin için kangren olmuş. O da oradan o kerpetenle söküp atacaksın. Burada, burada da birisi şemsiyesini açmış, şezlonguna yatmış, güneş yapıyor. İnşallah bu sensindir. Hadi bakalım güzel bir tatil. Ee, dedikodular var. Az ufak tefek dedikodular var. Ama balıklar, kısmetler, bolluk, bereket, güzel süreçlere giriyorsun. Şimdi burada diyor ki Haziran ayının artık yirmi birinden sonra falan da hayatında kimse yoksa gerçekten güzel birisi hayatına girebilir ve onunla güzel bir aşka başlayabilirsin diyor. Peş peşe gelen, bak çok telefon görüşmelerim var, çok. Hele bir tanesi o kadar uzun ki. Şimdi bu uzun olan telefon görüşmesi neyse bir balık kuyruğu hanene giriyor bu görüşmeden sonra. Burada birbirine sarılmış iki kişi çıkmış. Bak bir araba. Bunlar bir evli çiftse herhalde bir araba almak istiyorlar. Alacaklar, etrafları aydınlık. Burada yine bir kelebek, bir değişim dönüşüm süreci. Yine bir aydınlık kapı. Balıklar, kısmetler, bolluk, bereket inşallah giriyor hanene. Evet, çok güzel. Dışarıdan da gelecek kısmetlerim var. Çatallanmış yollarım var. Yani ikilemler, bazı belirsizlikler, bazı ikilemler olabilir ve bu belirsizlikler, bu ikilemler seni çok yoruyor olabilir. Bak burada bir P harfi çıkmış. Ya P harfli biriyle ya da P harfli bir günde. Burada bir dikiş iğnesi çıkmış, görüyor musun? Bak iğneyle ne yaparız? Söküklerimizi dikeriz, değil mi? Yani ne demek? Hayatımızda sorun gibi görünen, bize sorun olan böyle orada <clears throat> sen farkında değilsin ama orada, orada kocaman bir yırtık var. Hani böyle <clears throat> ilişkinde mutlu olduğunu düşünüyorsun mesela ama orada kocaman bir yırtık var, bunu göremiyorsun. İşte bunu göreceksin. Ve diyor ki burada onu dikeceksin diyor. Onu dikerek düzeltmeye çalışacaksın. Düzelmiyorsa göndereceksin. Artık kimseye tahammülün yok. Yani şu ara özellikle de çok fazla tahammülsüz olabilirsin. Birisiyle aranıza mesafeler girmiş. Arada büyük, arada büyük büyük üç dört tane sorun var. Diyor ki bu sorunlar çok da fazla çözülebilecek gibi görünmüyor. O yüzden böyle ani değişimlere açık olacaksın. Evi gördün mü bak? Ev burada bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi var, böyle seviniyorlar. Tabii ki sevinen de olacak, kıskanan da olacak. Sen sevinenlere göre yol al. Kız güzel fal oldu değil mi? Ne zamandır atmak istediğin adımlarla ilgili hareket ediyorsun. Kollarını açmışsın, seviniyorsun. Aa, çok sevinçli, çok güzel. Hadi bakalım, çok sevinçler, çok güzellikler. Diyor ki yepyeni başlangıçlar. Hadi bakalım, yeni başlangıçlar. Aa, büyüme fırsatları. Ne ile ilgili? Zorlandığın konularla ilgili diyor ki ilahi sistem tarafından korunuyorsun. Yani zorlukların kolaylıklara dönüşecek. İkili ilişkilerde özellikle de ikili ilişkiler burada iş, para, kariyer dediğine göre bu ortaklıklarla ilgili. Ortaklıklarla ilgili sorunlar yaşıyorduysan artık dengeye gelmeye başlıyorsun ama planlı ilerlemen gerekiyor. İş, para, kariyer konularında. Bir de sezgilerine güven.
Evet, sezgilerin e, her zaman sana bir şeyler söyler. Ama sen bunları görmezden gelirsin. Bu sefer görmezden gelmemezlik yapma, gör. Hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Ne ile ilgili? Kafa karışıklıklarınla ilgili. Kafa karışıklıkların, ne bileyim hanende, hayatında yaşadığın huzursuzluklar, bunlarla ilgili ya hep ya hiç diyeceğin zamanlardasın. Ve diyor ki güzel destekler göreceksin. Şansın, talihin çok fazla, çok güzel bir şekilde açılıyor. Ve hayatına düzen geliyor. Evet, hayatına düzen geliyor. Hadi bakalım. Her şeyin yoluna girdiği, düzene girdiği bir dönemin içerisine giriyorsun demek ki. İnşallah ne arzu ediyorsan, hangi konuda ne hayalin varsa İnşallah bir an önce onları hayatına çek. Şimdi bir de böyle Yusufçuk günleri diye bir şey var. Orada bir bazı ritüeller var. Bırakman gerekenleri bırakabilmen için falan. Dur ben yapacağım onu, bir yerden gördüm. Aa, benim benim değil açıkçası. Şimdi ben öyle hiç kıvırtamam, hiç yalan da söyleyemem. Benim ben buldum diyemem. Ben onu yapacağım. Ee, onu dur iyice araştırayım. Burada size de vereyim, siz de yapın. Ben faydalanıyorsam siz de faydalanacaksınız. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Ee, kendinize çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de ne yapıyoruz? Sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmuyoruz. Hepinizi çok çok öpüyorum. Hoşça kalın.